Evet, merhaba arkadaşlar. <laughs> Dün yeni bir kuşum oldu. Adı Battin. Pardon, Battin değildi. Onu öncekinde koymuştum. Bulut adı arkadaşlar ve muhabbet kuşu. Daha yeni kafesin içinde çıldırmıştı. Şimdi dışarı çıkardım. Bir iki kere uçtu. Hatta tüyleri falan da burada. Şu anda da koltuğun kol konma yerinde. Bulut. Cici kuş. Biraz yakına gidelim isterseniz. Riski alıyorum ama. Cici kuş. Arkadaşlar adı Bulut demiştim zaten. Yani rengine göre Bulut koydum. Daha 45 günlük. Cici kuş. Yok. Arkadaşlar daha devamını atacağım. Bir sürü vakitler geçirdiğimiz şeyleri atacağım. Daha dün geldi zaten 45 günlük. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.